İznik halkı adına Yüksel Yıldırım Bey'e gerçekten İznik'teki iki önemli eser, bir e, gençlerimiz için kütüphane ve e, İznik'in bayraktarı, sancaktarı Abdülvahap Hazretleri'nin tekrar yeniden gün yüzüne çıkarıp yapılmasında verdiği destekten dolayı hem dualarımızı hem şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben
Teşekkür ederim. Bu vesileyle ben de önce başkanıma sonra Emin Çakmak Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiler. Bu bir hayır işi. Ben de bu hayır işini hayattaki anneme ve rahmetli babama, ruhlarına ve gelecekte işte gençlere, bizim bizden sonra gelecek nesillere bir hatıra olarak yapmayı düşündük hep birlikte. Bunun için de hem Corex Holding olarak hem Yılport Holding olarak bu hayır işini üstlendik. İnşallah yüzümüzün akıyla bu projeden zamanında çıkarız, açılışına da geliriz. Hep birlikte İnşallah İznik halkına ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben de tekrar sizlere e, teşekkür ediyorum. Böyle bir hayır işinde birlikte bulunduğumuz için.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.